Çalışmaya başladı. bin dokuz yüz altmış üç altmış beş yılları arasında kardiyoloji ihtisası için İngiltere'ye gitti. Bu dalda da uzmanlığına orada devam etti. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Numune Hastanesi'nde Dahiliye Servis Şefi, daha sonra da başhekim olarak mesleğine devam etti bin dokuz yüz seksen üçe kadar. Ve seksen üçte aldığı bir kararla emekli oldu. Halen de bu sokakta gözlerini dünyaya açtı, evinde ikamet etmekte. Ve zannediyorum bir insan ömrü için dile kolay doksan beş yıl ve bu ömrün yarısını paylaştığı sevgi dolu bir evliliğe de sahip olduğunu da sizlerle paylaşmak isteriz. Bu o yarım asrı geçen evlilikten iki tane dünyalar güzeli evladı ve dört tane de torunu olduğunu da ifade etmek isteriz. Konuşmamın başında ifade etmiştim, Kadıköy Belediyesi değerlerine yaşarken sahip çıkıyor. Bunun en önemli etkeni de tabii ki Kadıköy Belediye Başkanımız Sayın Selami Öztürk. Kendisini davet ediyorum izninizle.
Sayın Müfid Ekdal, değerli ailesi, Sayın Milletvekilim, Sayın Valim hoş geldiniz. Değerli konuklar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce bir eğitimdeydik belediyedeki arkadaşlarımızla. Ali Saydam eğitim veriyordu. Ve buraya geleceğimi söyleyince ne yapacaksınız diye Müfit Ekdal'ın adını bir sokağa vermiştik. Onunla ilgili gidiyorum. Hemen şunu söyledi. Dedi ki ya lütfen hocama mikrofondan benim saygılarımı iletin. Çünkü benim babam da ben de hocamın devamlı olarak gidip geleniydik. Çok seveniydik. Ama görüyorum ki hocamı seveni çok olduğu gibi bir asırlık ömrünü bu sokakta ve aynı evde geçirmiş. Ama bir asırlık ömür hiç boşa geçmemiş. Toplumun her kesimine inanılmaz derecede yardımcı olmuş. Kendi mesleğiyle ilgili yardımcı olduğu gibi insani değerleriyle de kente, kentliye, herkese bir şeyler vermeye çalışmış bir ömür. Ben belediye başkanlıktan sonra Müfit Hoca'nın diğer yönlerini tanıdım. Ama olmadan önce babamın hekimi olduğu için Sayın Ekdal'a gelmiş gitmiştim. Ama belediye başkanlıktan sonra ilk kez bir kitapla tanıştık. Bizans metropolünde bir Türk köyü diye Kadıköy ile ilgili kitabı yazmıştı. Onu belediye olarak ve kasta olarak o zaman basmıştık. Ondan sonra birlikteliğimiz devam etti.
Tabii geçen gün Türkiye'nin bu kadar yoğun ve her gün gündem yaratan insanları varken ben geçen gün gündeme gideceğim. Sayın Başbakan bir yerde konuşmasında Kadıköy ve Bakırköy'ü kent olarak çok gelişmiş kent olarak sundu ve işte böyle olmalı her yer dedi. Doğru. Ancak kenti kent yapan sokakları, altyapısı, binaları, o yüksek katlı binalar değil. O kentte yaşayan insanlarıdır. Onun için burada Müfit Ekdal var. Onun için Kadıköy Müfit Ekdal gibileriyle büyüyor, Rana Beşeli gibileriyle büyüyor, sanatçılarıyla büyüyor, sanatı sevenleriyle büyüyor, tiyatrosuyla büyüyor. Dolayısıyla Sayın Başbakan'a da şunu söylemek lazım. Siz öncelikle Türkiye'nin eğitimine, kültürüne, sağlığına özgür bir ortam tanıyın. Sanatçıya, yazara, hukukçuya değer verin. Kadıköy bunların merkezi ve Sayın Müfit Ekdal da bütün bunların simgesidir. O bakımdan değerli hocam, sizler adına burada bir kez daha sevgi ve saygılar sunarken bu sokağa onun adını vermiş olmasından büyük mutluluk duyuyorum ve kendisine ailesiyle birlikte sağlıklı bir yaşam diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim. Mikrofonu götüreyim. Dur, mikrofonu alın. Bekle.
Efendim şahsıma gösterilen bu iltifattan, bu iltifattan dolayı hepinize en derin şükranlarımı sunuyorum. Hep, hakikaten ben bu sokakta doğdum. Doğduğum odada hala yatıyorum. Bu garip bir şeydir. Böylesinde hemen hemen bu sokakta hiç olmamıştır. Hepinize en içten şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun. Hepiniz Allah mutlu etsin.
Bir asırlık bir ömrün bundan sonra da sağlıkla ve mutlulukla devam etmesini dileyerek Doktor Müfit Ekdal Çıkmazı Sokağın açılışını gerçekleştiriyoruz.
Dünyaya gözlerini açtı ve hala yaşamaya mutlu bir şekilde devam ettiği sokağında sağlıklı bir ömür diliyoruz. Sizlere de geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Biraz üşüdünüz, farkındayız. Şimdi içimizi ısıtalım istiyoruz. Sizler için hazırladığımız salepler sizleri bekliyor. Sokağın ortasına doğru davet ediyorum sizi. Buyurun.